Selamün aleyküm arkadaşlar. Çiçeklerim kurudu. Çiçeklerimi bir sulasam iyi olacak. Canlarımı sulayamadım kaç günden beri. Arkadaşlar saat şu anda üç. Saat şu anda üç. Yerleri süpürdü benim hizmetçi. Klimayı ne yapsam acaba? Kapatsam mı, dursam mı? Yatak odası açık. Burası açık. Şimdi fark ettim ben de. Su istemiştim. Su geldi. Bir dakika. Su istemiştim. O geldi. Miray mı geldi acaba dedim. Miray dışarıda geziyor şu anda. Arkadaşlar ben de spor yapayım bugün. Artık spora vaktim, <laughs> vaktim var bugün. Menekşem kurudu. Bak kurudu canım ya. Aşkım ne oluyor sana aşkım? Aşkım. Aşkım. Kurumasan? Hı? Kuruma aşkım, tamam mı? Tamam mı aşkım? Hı? Hemen balkonda sulayacağım. Balkondakileri sularım.
Arkadaşlar evet. Çiçekleri suladım. Şimdi benim süpürge her yeri süpürdü. Lavabonun halılarına şu halıyı kaldırmıştım. Onu şöyle sereceğim. Ondan sonra öyle olacak. Serdim. Çamaşırları kurutmaya attım. dört dakikada çiçekler sulandı. Ya ne zamandan beri çiçekler sulanacak, çiçekler sulanacak, çiçekler sulanacak dedim kaldım arkadaşlar. Yani toplasam dört dakikalık iş. İşte dışarıya çıktık. Gelirken A yüz birden şey şekersiz kola, gazoz falan aldım. Aslında bugün pazardan biz yaprak alsaydık. Bugün pazar ya. Bir unutmazsam gidelim biz yaprak alalım bugün pazardan. Bakalım. Olmazsa haftaya alırız. Şimdi sabahleyin ben bulaşık makinesini boşalttım. Şöyle bir şey aldım. Fellas diye kaç kalori bilmiyorum. Ondan yedim. Şekersiz. Şöyle akşam biz doğum günü kutladık. Pasta. Pasta güzel olmuş. Kızım aldı geldi. Güzelmiş. Bu pastanesinden aldım. Bayağı da güzelmiş arkadaşlar şeyle. Frambuazlı. Frambuazlı. Evet. Bu pastırma. Salam. Şimdi akşam bizimkiler Şeye gittiler. Yani Almanya'ya dönüş yaptılar. Yani akşam değil. Akşam değil de ne zaman derseniz e, sabah dokuzda çıktılar. Tabii biz uğurlamaya falan gidemedik. Konuştuk. Yengem dedi zaten Ayşe biz dedi erken çıkacağız dedi. Benim de kızımın arkadaşı geldi saat dört buçukta falan. Gece arkadaşlar derken tam kaçta çıkacaklarını da kestiremedim, bilemedim. Onlar telaştan zaten telefon falan bakamıyor yengem. Öyle olunca ben de gidemedim. Eşim de gece kızımın arkadaşını alıp geldiği için saat dört buçukta. O da uykusuzdu. Kaldırmadım. Ben erken uyandım. Derken yengem gittiler, abim Emre. Nereye gittiler? Almanya'ya. Emre de Amerika'ya gidecek. Belki o Almanya'dan sonra gidecek bilmiyorum. Yeğenim. Emre Amerika'da yaşıyor. Annesi babası Almanya'da yaşıyor. Abisi Almanya'nın başka bir şehrinde yaşıyor. Arkadaşlar işte öyle. Evet. Yengem dedi ki Ayşe dolapta şeyler bir şeyler var. Süt, yufka alır mısın dedi. Dedim alalım yenge. Ee, kalır, Emre kalacak hani Emre yer falan dedim ben. Emre de gidecek dedi. Tamam yenge dedim. Bir almaya gidemedik. Sonra yenge dedim bir gece falan gelelim. Ya da sen bırak ben sonra alayım falan derken baktım yengem bir telefon açtılar kızıma. Biz getiriyoruz. Yengem bütün dolaptaki her şeyi doldurmuş. Buradan da yemeğe gittiler. Biz şimdi hemen yemek yemeye gidiyoruz dediler. Yemeğe gittiler. Yenge dönüşte uğrayın. Canan'ın doğum günü kutlayacağız. Uğrayabilirseniz. Bakalım yengem dedi. Olursa dedi uğrayalım dedi. Ama geç saat olduğu için uğramadılar. Telaşlı eşya falan falan toplayacaklar ya. Derken üç dört poşet bayağı dolu dolu getirdiler. Akşam onları yerleştirdim. Biraz onlarla uğraştım. Video falan da çekmedim. Bir sürü içecek, meyve suyu, ondan sonra pastırma, kıyma, bir sürü sucuk bayağı var falan. Sonra domates, yoğurt, acı biber. Yengem acı biber sever. Onu hemen turşu yaptım. Şöyle domates koydum üstüne. Biraz zeytinyağı, sirke. İlk defa yapıverdim. Bizim oğlanlar seviyor arkadaşlar. Yaptım ve sıcak suyla yapsaydım hemen yenilirdi ama sıcak suyla yapmadım. Bunu böylece koyuvereyim ya. Bugün de yıkamasam ne olur.
Derken vallahi peynir, köy peyniri, meyve, üzüm, incir, hepsi hepsi. Hepsi. Tarhana, patates, soğan orada. Derken akşam bir on beş dakika falan onunla uğraştım. Şimdi anahtar da bende kalıyor. Yenge ben sonra alayım olmazsa dedim. Dün eşim bayağı geç geldi. Ekmek, köy ekmeği. Sonra şöyle Rana'nın sevdiği yüksek proteinli yoğurt. Sonra eee, şu içeceklerden dört tane falan. Bir tane süt, limon, peynir, yufka, şu yufka. Şöyle hellim peynir iki tane. Şöyle salam, dana salam. Şu. Şöyle peynirler. Şöyle normal peynir. Bunların hepsini getirdiler. Arkadaşlar. Şöyle iki tane tarhana. Şu patlıcan da benim patlıcan. Ha, zeytin, yeşil zeytin, maydanoz hepsini yerleştirdim. Şöyle yeşil zeytin, bir kova yoğurt arkadaşlar. Bunların hepsini yerleştirdim. Şu e, yufkayı aslında bugün ne yapacağım? Ben bugün ne yapsam diye düşünüyorum ya. Vallahi bu yufkalarla bir börek yapıvereyim. Nasıl börek yapayım biliyor musun? Kıyma vardı. Kıymayı çıkartayım. Şunu.
Şöyle kıyma, şöyle. Ondan sonra şunun içi böyle şey dolu. Sucuk. Parlak sucuk. Şöyle kıyma, bir tane böyle et var. Şundan. Kuşbaşı. Bunların hepsini yengem doldurmuş gelmiş. Şimdi bana sordu Ayşe getireyim diye. Yani alır mısınız diye. Dedim eşim de o arada işi var. Dedi valla şu an alamam. Yenge akşama doğru gelelim. Akşama doğru da eşim yine gelmedi. İşi vardı. Görüşmesi vardı. Hatta Rana da yanımdaydı. Rana sonra geldi babamın şey yapmadı diye. İnşaata gittiler. Onlar Rana ofiste beklemiş. Canı sıkılmış geldi. İşi vardı. Onun da arkadaşı falan gelecek derken en son artık dedim yenge biz e, geç vakit mi gelelim, ne yapalım, ne edelim derken yengem getirdiler eşyaları. Bir de onunla uğraşmış yani toplamış etmiş falan. Buyurun gelin yok. Gelmediler çünkü dışarıda yemek yiyeceklermiş. Öyle arkadaşlar. Şimdi bu yufkalar da getirmiş. Ben bu yufkalardan şimdi Miray gelince o kıyma erisin. Kıymalı börek yapsam olur değil mi? Miray gelince. Diyorum bugün ne yapsam acaba? Ne yapsam, ne yapsam, ne yapsam dedim kaldım. Canan arkadaş gelmeyecek bugün. Yarın sınav var. Şeyde kalacak yani onlar dışarıda yemek yiyecekler. Rana'nın doğum günüydü ya, onu kutlamak için. Memlekette kutlamış ama. Ee, Rana'nın doğum günü kutlayacaklar dışarıda, onlar dışarıda yemek yiyecekler. Gelmeyecekler. Biz de böyle kıymalı börekli bir şeyler yapalım. Tavada yiyelim. Olur, olur. Olur, olur arkadaşlar. İşte öyle. Açıkçası benim patlıcanlar birazcık rengi kaçmış gibi olmuş. Arkadaşlar ben onları kötü olmadan tavada şu kıymayı börekte kullanacağım. Şöyle hafiften yağla çevirivereyim. Sonra türlünün içerisine falan koyabilirim. Finish kapış.
Daha dün bu ışıl ışıldı bu patlıcan. Ne oldu da böyle oldu anlamıyorum ha. Rengi dışı buruşmuş. Vallahi. Daha dün değil mi benim baktığım? Ağzında da sakız. Biber falan koymuş yani. Dolabını boşaltmış. Anladın mı yengem böyle dolabı boşaltmış getirmiş bize. Ben kabul ettim de öyle değilse getirmez. Tamam yenge dedim, getir şimdi yengem. Ne yapsın, çöpe mi atsın arkadaşlar. Şimdi başka da tanıdık yok, biz varız sadece. Sağ olsun, Allah razı olsun, her şeyi doldurmuş gelmiş. Daha önceki yıllarda da öyle e, bayağı kıyma et falan kalmış dolapta, onları falan vermişti. Onların dolap açık ama böyle bayatlayacak şeyler var tabii, onları bize böyle ara ara soruyor, kabul edersek alıyoruz. Ya ben de birisini öyle bir yere gidecek olduğum zaman verecek olsam benim, bizim de alan olur yani. Kötü bir şey değil bu arkadaşlar. İşte böyle. Şimdi onlar yurt dışına gittiler. Vardılar bile yerlerine. Sabah dokuzda çıktılar. Görüştük görüştük buraya geldiler. Ben bir kek falan yapmıştım o gün. Yemeğe falan çağıramadım. Çünkü sürekli şeyler faal, denize gidiyorlar sabah öğleye kadar tabii. Ondan sonra gelince bir denizden sonra bir yatılır, uyunulur. Tatil arkadaşlar sonuçta. Tatilde yatarsın denizden sonra. Bir sene boyunca çalışıyor abim. Emre biraz keyfi takılıyorum hala dedi şimdi. Keyfi takılıyorum şu anda dedi. Ondan sonra abim sürekli çalışıyor arkadaşlar. Sürekli. Onun için yoruluyor, geliyor tatil yapacak. Bir ara şeyleri, düğünleri var, düğün yaptılar falan derken haliyle yoruldular. Sonra düğünden sonra akrabaların hepsi buraya geldi. Yengemin ablası falan. Derken baya baya yoğun geçti.
Baya baya yoğun geçti tatillerim. Şimdi ne yapıyorum biliyor musunuz? Bugün hani patlıcan yapmayacağım. Bizim Miray patlıcan falan sevmiyor. Gün içerisinde ben ona bir yemek yapıyorum. Yanına pilav yapıyorum. Patlıcan da yapıyorum. Geçen böyle şey yaptım. Karnıyarık değil de kıymalı patlıcan yemeği yaptım fırında. Onu da yemedi. Ondan sonra işte yanına illa böyle nugget falan yaparsam öyle patlıcanı da koyuyorum yanına. Yapıyorum. Patlıcanı ben seviyorum. Dedim eşime bugün tavuk mu söylesek acaba dedim. Şimdi dedi ben sevmiyorum onu dedi. Sert oluyor dedi hazır tavuk. Dolapta çorba var, tarhana çorbası. Ee, varsa var, ne yapalım diyorsunuz. Var. <laughs> Tarhana çorbasını bir daha yemez. Şimdi döner mi alsam acaba dedim. En kolay yemek ve Miray'ın sevdiği bir yemek döner. Sonra düşündüm bu böreği yer, kıymalı börek yaparım. İçine soğan, biber falan doğrarım. Bir de onu pişiririm arkadaşlar. Oo, harika olur, harika. Değil mi? Şimdi arkadaşlar dolapta kalan patlıcanı akşam yengem de getirmiş. Bu bir önceden kalan. Ben bunu bugün yarın yapacaktım. Baktım birazcık dışı azıcık böyle kötü oluyormuş gibi olmuş, buruşmuş. Ben de hani onu değerlendiriyorum. Yani sonuçta yemek yemek işte ya. Şunun ucunu alacaktım. Ucunda da hiçbir şey yok aslında. Ben niye görüyorum da çekirdeği varmış. Şimdi hiç kavurmadan çok az su, çok az yağ koydum ve bunu şöyle çevirivereceğim. Pişireceğim. Sonra hazırlayacağım, dolaptan çıkartıp pişirivereceğim arkadaşlar. Ama şöyle hepsi kabak, patlıcan, biber, kırmızı biber koydum. İçerisine tuz koyacağım. Böyle yoğurtlu ya da böyle sade patlıcan gibi yapıvereceğim. Yani sebzeyi dolapta, buzlukta saklayacağım. Anladınız siz onu. Öyle işte.
Bu sene hiç öyle sos falan yapmadım arkadaşlar. Niye hiç? Şimdi Rana üniversitedeyken Rana yesin diye ben yaparken kendimize de ayırdım. Benim bir sos yapma alışkanlığım yok. Şöyle işte ne biberdi bu? Cin biber diyor yengem. Jalapen. Üstteki jalapen, alttaki cin biber. İçine böyle sirke koydum. Onların saplarını aldım mümkün olduğunca. Üstüne domates, zeytinyağı, sarımsak tozu koydum, tuz koydum. Akşam yapıverdim onu. İşte böyle. Bir ara fasulyeyi böyle çevirmiştim ve gerçekten çok kolaylık oldu. Hazır patlıcanlar, fasulye. Aa, sapı falan temizlenmiş. Hemen koydum. Düdüklü tencereye pişiriverdim, yedim. Ya işte o bir yedek yemek gibi oluyor. Şimdi bu patlıcanı ben dolaba, buzluğa koyacağım. Kaç kere söyledim arkadaşlar. O acı biberler de az daha kötü olacakmış. Hemen dedim ben onu dolaba atmadan böyle yapıvereyim kavanoza. Ve yaptım. Yani özel böyle bir biber alıp da turşu yapmadım, sos yapmadım. Ne yapıyordum ben? Bir şeyler yapıyordum arkadaşlar. Neler yapıyordum? Bir şeyler yapıyordum. Hiçbir şey yapmadım işte. Geçen sene bayağı bir sos falan yaptım. Menemenlik yaptım. Bol bol. Bol bol menemen yaptık, yedik. İşte şöyle şekerlerden falan getirmiş onlardan. Verdi. Poşette. Sonra arkadaşlar şöyle bir şey işte, markasını bilmiyorum nasıl bir marka. Bunu Almanya'dan getirmiş. Şöyle. Şunlardan falan işte. Ne varsa kalan giden hepsini şeyler. Yulaf. Yulaf. Bayağı yoruldum, iş yaptım değil mi? Ne yapayım ben şimdi? Bir kola içeyim. Arkadaşlar kusura bakmayın, sakızı unuttum gerçekten. Sonra pirinç, mercimek. Yengem biraz et severler. Bak şöyle kalan pirinçler. Bunlar kötü olur kalsa. Şu paketli mercimek. Kırmızı mercimek de bitmişti gerçekten. Birçoğu bak domates falan yoktu. Alınacaktı. Yani Allah bir şekilde böyle yapıyor işte.
Hani ben e, oraya gideriz, hem abimle yengemle görüşürüz, Emre'yle falan. Hem de alırız börek, yufka, e, süt falan dedi ya yengem. İyi dedim, hem gider görüşürüz hem de alırız süt, yufka dedim, kullanırım diye düşündüm. Ama bir türlü gidemedik. Bir türlü gidemedik. Kızım da akşam pasta getirdi Rana'nın doğum gününe. Bu da kaldı böyle şeye koyduk, saklama kabına. Aa, benim şeyim var, ıspanak yemeğim de var. Bu kalsın dışarıda. Yer yok arkadaşlar. Ne yapacağım dedim yemek olarak. Rana Miray bir gelsin. Miray nerelerde bilmiyorum. <laughs> Çocuk belki onlarla yemek yiyecek. Yemek yerse ben de kendime bir şeyler yaparım. Eşimle beraber yeriz. Yani ben erken yerim, o sonra yer. İşte arkadaşlar öyle. Hadi görüşürüz. Şu şeyler, kurabiyeler, bisküviler falan. Onlardan getirdi. Yani diyeceğim şu ki arkadaşlar, ben şimdi bu kalan patlıcanın akşam yengem de getirmiş. Onlar pazara çıkmışlarmış. Ee, bu kalan patlıcanı ben benim önceden aldığım hemen onu doğradım. Ee, kötü olmadan dedim hemen dolaba, buzluğa kaldırayım ki bir elime gelir, yemek yaparım. Ee, diye onu öyle birazcık su, suyla, yani sade yağlı olduğu zaman ezilir. Biraz su, biraz da yağ koydum içerisine. Onu öyle karıştırıverdim. Ee, biraz rengi gidinceye kadar orada öyle olsun. Sonra onu buzluğa koyacağım soğuyunca. Sonra işte ee, ne dedim ben? Şimdi bulaşıkları kaldırdım, çiçekleri suladım. Bulaşıkları makineye yerleştirdim. O arada yengemin akşamleyin Almanya'ya gideceklerdi bugün. O yüzden akşam dolaptaki şeyleri bize getirdi poşet poşet. Onları yerleştirdim, bayağı uğraştırdım. Çocuklar da yardım ettiler bana. <coughs> Derken onu da söyledim size. Şimdi buradan öğrenmemiz gereken şeyler. Patlıcan dolapta fazla aldım, biraz kaldıysa. Bir iki bir iki böyle dolaba koyarsan iki gün sonra eline geliyor, onu söylüyorum. Hani fazla da doldurup doldurmaya gerek yok gibi geliyor bana, bilmiyorum. Herkesin kendi fikri. Herkes istediği şekilde yapar. Ve herkes özgür. Bir de işte çiçekleri suladım, beraber suladık, su döktük falan. Bulaşıkları kaldırdım. Yani işte e, burası böyle dağ kadar da olabilirdi ama bizim lavabonun içinde doluydu. Ben hemen onu yerleştiriverdim. E, ben oraya lavabonun içine dolduruyorum. İşte kalan biberle öyle bir turşu yaptım. Hiç ilk defa yaptım böyle sirkeli falan. Ama güzel olacağını biliyorum. Ee, şimdi işte kıymalı börek de yapacağım dedim. Biraz sonra tavada kıymasını pişireceğim. Hemen peynir yerine şey koyacağım. Kıyma koyup tavada pişirivereceğim. Size böyle bir tarif de verdim. Böyle bir tarif de verdim falan filan. Görüşürüz arkadaşlar. Sizi seviyoruz. Ben bir balkon keyfi yaptıktan sonra e, spor yapacağım.
Hem de iki tane spor yapacağım arkadaşlar. Hem pilates hem e, kardiyo egzersizi gerçekten. Son günlerde birazcık e, tarçınlı su falan içtim ama hiç faydası olmadı. Şiştim bayağı. Çünkü giydiğim bir kıyafet olmadı bana. Elbiseyi giydim o gün, mavi elbise, o bile böyle sıktı iyice. Derken başka bir kıyafetim olmadı falan. Canım sıkıldı. İşte öyle arkadaşlar, bir spor yapayım birazcık, böyle bir toplasın benim vücut. Görüşürüz. Sizi seviyoruz arkadaşlar. Görüşmek üzere.